Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sunum, web sitesi, blog veya sınav oluşturabileceğiniz Emaze aracını anlatacağım. Siteye girdiğimizde sağ üst kısımdaki login veya sign up düğmesiyle yeni bir hesap oluşturabiliriz. Şuradan mesleğimizi seçiyoruz. Hesabımız varsa login bağlantısıyla hesabımıza giriş yapabiliriz. Hesabımıza giriş yaptığımızda dashboard kısmında ana sayfa, My kısmında da oluşturduğumuz dokümanlar görünüyor. Sol tarafta daha önceden oluşturduğumuz dokümanları yine buradaki bağlantılarla görebiliyoruz. Oluşturduğumuz içerikler için yeni bir klasör oluşturup içerikleri klasörlerde ayrı ayrı toplayabiliyoruz. Yeni bir içerik oluşturmak için sağ üstteki Create düğmesine veya ortadaki Create All Types of Content bağlantısına tıklamamız yeterli. Emaze ile sunum, web sitesi, blog, elektronik posta kartı, fotoğraf albümü veya sınav oluşturabiliyoruz. Sunum oluşturarak devam edelim. Sunum oluştururken sıfırdan bir şablon üzerinden düzenleme yapabiliriz veya elimizdeki PowerPoint sunumunu yükleyip buradaki şablonlardan birine uyarlayabiliriz. Sunumu seçiyorum. Açılan pencerede buradaki şablonlardan birini seçebilir. Sol taraftaki seçeneklere de filtreleme yapabiliriz. Şablonlardan ücretsiz olanları kullanacağız. Üzerinde elmas simgesi olanlar ücretli özelliklere sahip. İstediğimiz şablonu seçip fareyi üstüne getirince Preview düğmesiyle ön izleme yapabiliriz veya Edit düğmesiyle tıklayıp düzenlemeye geçebiliriz. Açılan sayfada kullanabileceğimiz şablonların sayfa şablonlarının olduğu sol kısımdaki bölümü görüyorsunuz. Buradan istediğimiz sayfaları örnek olarak tıklayıp sunumumuza ekleyip içeriğini değiştirebiliyoruz. Üst kısımdaki Import PPT or PDF düğmesiyle de bir sunuyu içeri aktarıp düzenleyebiliyoruz veya PDF dosyasını içeri aktarıp düzenleyebiliyoruz. Şimdi buradan ilk sayfayı seçip düzenlemeye geçelim. Sayfa içindeki nesneleri seçip istediklerimi silebiliyor veya yukarıdaki kısımdan yeni içerikler ekleyebiliyoruz. Burada A simgesiyle metin ekleyebiliyoruz. Başlık, alt başlık veya text normal metin ekleyebiliyoruz.
Eklediğimiz içeriklerin, buradaki nesnelerin diğer özelliklerini de şuradaki açılan özellik paletinden değiştirebiliyoruz. Sunu içerisine fotoğraf ekleyebiliyoruz. Burada internetten arama yapabilir veya My düğmesiyle kendi yüklediğimiz fotoğrafları kullanabilir veya yeni fotoğraf yükleyebiliriz. Medya kısmında video ekleyebiliyoruz. Şuradaki formatları destekliyor. Videonun adresini veya embed kodunu buraya yapıştırdığımızda ya da bilgisayardan browse düğmesine tıklayıp videoyu seçip sayfaya ekleyebiliyoruz. Shape kısmında ise çeşitli şekiller var. Buradan istediğimiz şekli ekleyip düzenleyebiliyoruz. Şuradaki ayarlarla rengi veya diğer özelliklerini değiştirebiliyoruz. Widget kısmında ise ekleyebileceğimiz diğer içerikler var. Burada sosyal medya bağlantıları, fotoğraf galerisi, sayfa geçişi şeklinde, alışveriş eklentisi, tablo veya form ekleyebiliyoruz. Şimdi yeni bir sayfa eklemek için sol üstteki Add düğmesine tıklıyoruz. Section düğmesiyle yeni bir bölüm ekleyip sayfaları bölümlerin içine de koyabiliyoruz. Add düğmesine tıkladığımda sayfa içindeki şablonlardan kullanmak istediğimizi seçip daha sonra da içeriğini değiştirebiliyoruz. Sunumu tamamladığımızda sağ üstteki seçenekleri kullanabiliyoruz. Burada kopyala yapıştır, silme seçenekleri var. Kaydetme veya paylaşma seçenekleri var. Sağ taraftaki View düğmesiyle de ön izleme yapabiliyoruz. Şimdi sunumumuzu kaydedelim. Bir başlık ekleyip Save düğmesiyle kaydediyoruz. Oluşturduğumuz sunumu buradaki paylaşım seçenekleriyle veya bağlantısını alarak bir web sitesine ekleyip istediğimiz gibi kullanabilir veya farklı kişiler yerlerde paylaşabiliriz. Şimdi dosya içeri aktararak, yani elimizdeki bir sunuyu siteye aktararak kullanmayı göstereyim. Bunun için ana sayfaya dönelim. Dosya yüklemek için sağ üstteki Import PDF or PPT, yani sunum veya PDF dosyalarını destekliyor. Tıklayıp bilgisayardan yükleyeceğimiz dosyayı seçiyoruz. Üstte dosyanın içindeki zemin rengi ve fontları kullan ya da sağ taraftaki Emaze'in kendi şablonlarını ve renklerini kullan seçeneklerini seçebiliriz. Sonrasında sunumumuzu içeri aktarırken kullanacağımız şablonu seçiyoruz.
Ve yükleme işlemi başlıyor. Yükleme tamamlandığında Continue düğmesine tıklayıp düzenlemeye geçebiliriz. Yüklediğimiz sunu dosyası bu şekilde açıldı. Yukarıdaki seçeneklerle metin, görsel, video, şekil veya diğer nesneleri de ekleyebiliyoruz. Sol tarafta slaytları görüyoruz. Her bir slaytın üstüne fareyi getirdiğimizde silme, kopyasını oluşturma seçeneği ve ayarlar seçeneği var. Ayarlara tıkladığımızda sayfaların otomatik geçiş yapmasını ayarlayıp buradan bir süre verebiliyoruz. Ayrıca şuradaki Apply All seçeneğiyle bu ayarları bütün hepsini uygulayabiliyoruz. Alt kısımda ise horizontal yatayda, vertikal dikeyde kaydırma özelliğini seçebiliyoruz. Bu şekilde sunumumuzu oluşturduk. Sunumumuzu paylaşıp bu şekilde kullanabiliriz. Emaze bize dosyalarımızı her yerde, internet bağlantısı olan her yerde kullanma, dosyalarımıza ulaşma imkanı sağlıyor. Ücretsiz sürümünde 5 tane sunu oluşturabiliyorsunuz toplamda. Yani 5 tane içerik oluşturabiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.